Merhaba değerli arkadaşlar, Kültür Hafiyesi'ne hoş geldiniz. Bu programımızda, yani bu kanalımızda, önce bir kanalın tanıtımıyla başlayayım tabii ki ilk video olduğu için. Ee, bu programda, yani bu kanalda, sürekli bu programda yani bu kanalda demeye devam edeceğim galiba. Ee, ilk video, kusura bakmayın, birazcık acemilik, birazcık heyecan olabilir. Sizlerle tarih, kültür, sanat, sinema vesaire konularında konuşacağız. Kanalımızın adı Kültür Hafiyesi, yani kültürün dedektifi gibi bir şey. Size kültürü arayıp tarayıp bulan kişi olarak burada ben rol üstleniyorum. Dışarıda şapka da takıyorum da o içeride uygun değil. Demirel bile takmıyordu şeyde şapka, o yüzden burada da takmıyorum. Yoksa dışarıda böyle bir Sam Spade gibi böyle buraya koyarız resmini. Öyle dolaştığım da olur. Ee, bu şekilde sizlere e, kültürü getirmek, yani bir kanalınıza YouTube videosu olarak videoyu açtığınızda, kanala girdiğinizde sizinle kültürel konularla ilgili herhangi bir konu, başta tarih ama diğer konularda olacak. Tartışmalar, konuşmalar, sohbet, muhabbet tarzında programlar olacak bu kanalda. Bu ilk videoda da, aslında bu ilk video serisinde daha doğrusu, Osmanlı-Habsburg Uzun Savaşı'nı inceleyeceğim. Neden onu inceleyeceğim? Çünkü tez konum onun üzerineydi. Hazır tez bitmiş, kafada tazeyken hani o konudan başlayayım dedim. Osmanlı ve Habsburg İmparatorlukları arasında geçiyor. Adı üstünde tabii ki Osmanlı-Habsburg Uzun Savaşı'nın başka iki imparatorluk arasında geçmesi biraz abes kaçabilirdi. Ee, ama öyle değil. İki imparatorluk arasında geçiyor tahmin edebileceğiniz gibi ve tabii ki onların müttefikleri. Bir sürü müttefik var her iki tarafında. Ee, Osmanlı İmparatorluğu ile Habsburg İmparatorluğu bin beş yüz doksan üç senesinde, ondan önce de devam eden, buna Kleinkrieg Almanca, yani küçük savaş, Petit, Petit Guerre ya da gerilla İspanyolcası gibi o anlamlara gelebilen bir savaş dizisi var. Yani aslında ortalık çok sakin değil, o Habsburg Osmanlı serhaddi, o sınırı sakin bir sınır değil hiçbir zaman. Sürekli bir takım kavgalar, gürültüler, yağmalar vesaireler oluyor karşılıklı iki tarafta birbirine karşı. Ve fakat bunlar böyle bir iki imparatorluğun merkezinden böyle orduların çıkıp birbirini kesip kırdığı bir savaşa dönüşmüyor uzunca yıllar. Yani bin beş yüz altmış sekizden itibaren bu kadar büyümüyor olaylar. Ortalık sakinleştiriliyor. Yani bir, bir gerginlik olacağı zaman iki tarafta bir şekilde bu olayı dengeliyor. Atıyorum bir tane yerel, işte Habsburg tarafında bir yerel lord ya da Osmanlı tarafında bir beylerbeyi birazcık hani çıkıntılık yapmaya başladığı taraf zamanda hemen başkentler onun önünü kesiyor. Diplomasiyle işi hallediyorlar. Ama bin beş yüz doksan üçte artık tabii damla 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 damlaya damlaya sonunda bir patlıyor yani olay. Bardak taşıyor yani. Bardak taştıktan sonra da e, savaş hasıl oluyor.
Osmanlı Sadrazamı Koca Sinan Paşa'nın seferleriyle başlıyor bu ama Koca Sinan Paşa daha sonra ölecek ve yerine başka bir sürü sadrazam gelecek. Ee, savaş çıktığı sırada padişah olan üçüncü Murat e, ölecek. üçüncü Mehmet tahta geçecek. üçüncü Mehmet de saltanatını da aşacak bu savaş. birinci Ahmet'in saltanatında ancak bin beş yüz pardon ancak bin altı yüz altı senesinde neticelenebilecek Zitvatorok Anlaşması ile, meşhur Zitvatorok Anlaşması ile neticelenecek. Zitvatorok Anlaşması birçokları tarafından şey olarak görülür. Yani iki imparatorluk arasındaki Osmanlı'nın üstünlük diplomasisine dayanan e, dengenin, aslında dengesizliğin bir dengeyi bulması şeklinde düşünülür. Yani padişah artık, yani Osmanlı merkezi Baba Ali artık şeyi kabul ediyor. Hmm, Çar demeyi, Çasar demeyi pardon yani Kaiser, İmparator demeyi Habsburg İmparatorluğu kabul ediyor. Ve yıllık bir düzenli haraç vardır otuz bin duka kadar. O kaldırılıyor, onun yerine iki yüz bin duka bir savaş tazminatı diyebileceğimiz bugünkü, tabii o zaman öyle denmiyor. Bir para Habsburg tarafından Osmanlılara ödeniyor. Cash olarak, yani nakit olarak geliyor ve ondan sonra bir daha yok deniyor. Ama tabii bu daha sonra tartışılıyor işte bu anlaşmada onu mu demek, burada ne demek istemiştik biz mevzusu daha sonra da tartışılan bir mevzu. Osmanlı diplomasisini ve Osmanlı merkezi elitini meşgul edecek bir konu. Osmanlı'nın müttefikleri aynı zamanda vasalları. Kırım Hanı var mesela. Kırım Tatarları. Onlar geliyorlar her savaş sezonunda. Onlar ya bazısında geliyor, bazısında gelmiyor ama büyük bir onlar destek kuvvet olarak bulunuyor. Hristiyan beyler var. Hristiyan beyler Erdel, yani bugünkü Transilvanya, Eflak yani Valakya ve nihayeten Boğdan yani Moldova bugünkü. Bunlar bugünkü Romanya'yı oluşturan üç tane principality diyebileceğimiz beylik ya da işte emirlik diyebiliriz Türkçesine. Bunlar <clears throat> savaşın başında Osmanlı'nın karşısında yer alıyorlar. Osmanlı vasalı olmalarına rağmen e, imparator ve Papa'nın çabaları neticesinde e, Hristiyan yani dindaşlarının tarafına geçiyorlar. Ki burada bir Protestan meselesi de var. Yani kontrreformun bunlar sıcak yılları, en yani Katolik kilisesinin Protestanlara çok baskı uyguladığı yıllar olmasına rağmen bu hani Hristiyanlık retoriği galebe çalıyor. Burada özellikle Papa Clement'in e, çok büyük çabalarının neticesi var. Yani Papa çok uğraşıyor bu iş için. Bu birliği sağlamak, Hristiyanları yani bir Haçlı seferi düzenlemek için. Yani bu Haçlı ruhunu canlandıracağız ve Türkleri atacağız retorikte, tabii ki atamasa bile en azından bir geriletelim, bir ilerletmeyelim falan filan gibisinden o Orta Avrupa'da Türk hakimiyetini ne kadar zedelersek o kadar iyidir gibi bakıyor Papa bu işe. Papa bu savaşın önemli bir sponsoru. Savaş boyunca imparatora ve onun müttefiklerine çok büyük destekler sağlıyor.
Bunun haricinde ikinci Rudolf imparator o zamanlar çok çok böyle şey bir figürdür. Böyle simya ile falan uğraşır. Felsefe taşı arayan böyle Cabinet de Curiosity denilen böyle şeyleri, yani kendi böyle koleksiyonları falan olan böyle değişik şeyler, o bilmem ne hayvan iskeleti şu bu falan, böyle çok entelektüel, çok böyle saray adamı. Yani böyle kendi böyle kendi kafasının içinde yaşayan biraz bir figür. Öyle at üstünde sefer adamı değil. Onun kardeşleri işte arşidükler. Avusturya çeşitli arşidükler tarafından yönetilir. İç Avusturya'yı biri yönetir, aşağı Avusturya'yı biri yönetir. Avusturya karışık bir bölgedir. Onun dışında işte imparator aynı zamanda Bohemya kralıdır falan. Habsburgların hiyerarşisi bu şekilde karışık. Bunun dışında işte bir de bu üç beylik katılınca Habsburg tarafı biraz güçlenmiş gibi görülüyor. Bu aslında savaşın başı için başarılı bir durum. Osmanlı'nın durumu ne bu arada? Onu düşünelim. Osmanlı İran Savaşı'ndan yeni çıkmış. bin beş yüz doksanda bitmiş İran Savaşı. bin beş yüz yetmiş sekizden beri süren on iki yıllık uzun bir savaş. Bir diğer uzun savaş. Bir uzun savaşı bir diğeri takip edecek. O bir zor işi bitirdik derken öbür zor iş geliyor. Neden geliyor? Bunun bir takım sebepleri var. Bunları gelecek bölümde. Savaşın çıkmasının meselesini, savaş nasıl çıktı, nasıl ya daha doğrusu küçük bir savaş, yani bir bölgesel çatışmalar nasıl büyük bir savaşa döndü meselesini gelecek videoda ele alacağız. Önemli figürler var burada. Bu video serisinde işleyeceğimiz önemli figürler. Biraz onlardan bahsedeceğim. Yani savaşta rol oynamış. Savaşta yani savaşı bir film gibi düşünecek olursak o filmde hani yıldız oyuncular oynatacağımız karakterler gibi bakabiliriz. Osmanlı padişahları işte üçüncü Murat ölüyor, üçüncü Mehmet tahta çıkıyor, üçüncü Mehmet ölüyor, birinci Ahmet tahta çıkıyor. Bu şekilde bir şey var. Habsburg tarafından da ikinci Rudolf imparator. Kardeşleri yani Arşidük Ernst, o alt daha aşağıda Matthias var. Gelecekteki imparator. O da çok önemli bir figür. O da aslında barışı birazcık sonlara doğru savunmaya başlayacak. İşte Papa var. Papa Clement var. O da savaşın böyle beyni gibi bir şey Avrupa'nın aslında baktığımız zaman. Koca Sinan Paşa bizdeki sadrazam, Osmanlı sadrazamı. Koca Sinan Paşa çok hırslı bir figür olarak görülür. seksen küsur yaşındadır o savaş başladığında. Richard Knowles onun için hala kan soluyordu gibisinden bir şey söyler. Savaşa bu kadar meraklı bir adam olarak onu nitelendirir. Fakat bu konuda tartışmalar vardı. Yani Sinan Paşa'nın rolü ne kadardı? Osmanlı tarihçileri de Sinan Paşa'nın bu savaşın çıkmasında rolü oynadığını söylerler. Bilhassa Sinan Paşa'ya kıl olan diyebileceğimiz, yani amiyane tabirle Gelibolu Mustafa Ali bu savaşın yükünü, yani Osmanlı entelektüelidir. Çok üzerine Cornel Fletcher'ın kitabı da vardır, çok güzel. O bu savaş başımıza Sinan Paşa bu savaşı musallat etti, hiç gerek yoktu aslında. Bu orası bölge perişan oldu ki aslında Mustafa Ali savaş bitmeden ölür. bin altı yüze kadar gider onun eseri. Ama yani Sinan Paşa'yı hani giydirme fırsatını buldum bir giydireyim der aslına bakılırsa. Çünkü onların yani bu bir çeşit muhalefet gibi düşünebiliriz Mustafa Ali'yi Sinan Paşa iktidarına.
Muhalif entelektüel gibi bakabiliriz buna. Zsigmond Báthory Erdel Bey'i ve fakat ikna ediliyor Osmanlı karşıtı cepheye geçmeye. Fakat daha sonra e, tahtını kaybediyor. Defalarca kez tahta çıkıyor. Papa, e, imparatorla çok kızışmaya başlıyor aralarındaki ilişki. Ve sonunda tahttan iniyor, geliyor. Kardeşini bırakıyor, kardeşini indiriyorlar falan filan. Oralar karışık. Oraları daha sonraki videolarda geleceğiz. Sonrasında Cesur Mihal var. Cesur Mihal de çok önemli bir figür. Cesur Mihal'e adanmış bir film vardır. Son Haçlı Seferi diye bir roman yapımı film. Çok güzeldir. Tavsiye ederim. Cesur Mihal de e, bu bölgenin hakimiyetini ele geçirmeye çalışıyor. Bir Osmanlılara göz kırpıyor, bir Papa'dan bir şey istiyor, bir imparatorla anlaşmaya çalışıyor falan ama böyle kendi ajandası da var. Hırslı bir figür. Osmanlı kronikleri onu çok acımasız bir figür olarak resmederler ama mesela Osmanlı yöneticileri de ya ne yapacağız biz bu adamla? Kimileri der ki affedelim, işte tekrar vasalımız olsun. Kimileri der ki saçmalama, Müslüman olsa bile yani ki İslam'a geçmek birçok şeyi affettiren bir şeydir Osmanlı devlet sisteminde ama onu bile kabul edemeyiz. Yani bu o kadar artık işin cılgını çıkardı dedirtecek şekilde Müslüman tarafı, yani Osmanlı tarafını zorlayacak hamleler yapan bir figür. O biraz başa bela bir figür Cesur Mihal. O da bu savaşta önemli rol üstlenecek ve öldürülecek daha sonra bir imparatorun bir komplosuyla. Bir diğer e, tarihi figürümüz de bu da savaşı bitiren figür olarak görebiliriz bunu. İsvan Boçkay, yani Stefan Boçkay'dı şey adı, ecnebilerdeki adı. İsvan Boçkay bu abimiz de e, son raddede Erdel soyluları tarafından benimsenecek. E, Erdel Bey'i tayin edilecek, Osmanlıların vasalı olmaya kabul edecek ve e, hem Macaristan, Osmanlılar ona Macar tahtını da, Macar tacını da giydirmek isteyecekler. Fakat onu reddedecek çünkü Papa'yla da o kadar hani Hristiyan tarafla da bu kadar gerilmeyelim. O dengeyi de bozmamak için onu reddedecek ama Erdel Bey'i olacak ve eski statükoya geri dönülecek. İlk defa Osmanlılar o güne kadar kuruluş dönemlerinden itibaren, yani o kadar güçlü olmadıkları devirde bile her zaman Edirne'de ya da İstanbul'da daha sonra anlaşmaları yaparlardı. Elçilik heyetleri oraya gelirdi ve bunu bir çeşit hani lütuf gibi, hani bakın biz size hani anlaşma yapıyoruz. Anlaşmayı bir çeşit hani böyle o, hani bizim üstünlüğümüzü siz kabul ettiniz, bize boyun eğdiniz, biz de boyun eğene el kaldırmayız, aman dileyene el kaldırmayız gibisinden bir havayla takdim ederlerdi. Böyle bir üstünlük psikolojileri vardı. Fakat bu Zitvatorok'ta bir işte ortak tarafsız bölgede, yani iki tarafın da hakimiyeti altında olmayan bir e, ecnebilerin no man's land dedikleri bir bölgede bu anlaşmayı yapmayı Osmanlı tarafı kabul ediyor. Gidiyorlar iki taraf, Boçkay yani Erdel burada aracı oluyor ve bir anlaşmaya varılıyor. Bu anlaşmanın sonucunda aslında sınırlar çok fazla değişmiyor. Her iki tarafta savaşta aldığı kaleleri koruyor. Bunun dışında işte kim şuradan vergi alacak, kim şunu yapacak bilmem ne falan gibi şeyleri kararlaştırıyorlar. Osmanlı padişahı ile imparatorun birbirlerine baba oğul gibi hitap edecekleri, çünkü Rudolf birinci Ahmet'in babası yaşındadır baktığımız zaman, yani o şekilde bir baba oğul gibi davranacakları ve birbirlerine mektuplarında e, imparator diye hitap edecekleri. Bizim tarafta o Çasar diye geçer.
Latince metin ve ondan çeviri olan diğer metinlerde imparator şeklinde geçer. O şekilde hitap edecekleri şeklinde de bir anlaşma sağlanıyor ve savaş nihayete eriyor. Çok çeşitli cephelerde çok çeşitli olaylar oluyor. Çok büyük bir meydan muharebesi sadece bir tane var, o da Haçova Meydan Muharebesi. O iki sonraki videonun konusu, o çok enteresan bir konu. Yani son anda Osmanlılar büyük bir zafer kazanıyorlar. Bizim lise tarih dersinde de hatta ben hatırlıyorum onu böyle. Ondan bahsetmiştik. Ee, bu şekilde savaş neticeleniyor ve uzun bir on üç yıllık savaşın sonucunda iki taraf işleri tabiri caizse tatlıya bağlamış oluyorlar yeniden. Zaten Osmanlı'nın İran Savaşı ve Celali isyanları sebebiyle barış yapması bir zaruret artık o noktadan sonra, çünkü bin beş yüz doksan dokuzda Celali isyanları çıkıyor. bin altı yüz üçte de İran, yani Pers Safevi İmparatorluğu yeniden Osmanlı'ya savaş açıyor. Yani Osmanlı saldırıyor, öyle bugünkü gibi savaş deklare etme diye bir şey yok ama yani saldırınca savaş gibi kabul edebilirsin onu. Üç cephede savaş vermekten yoruluyor ve Habsburglarla olan cepheyi kapatıp diğer cephelere yöneliyor. Celali isyanları önemli meseleler. Yani Celaliler bayağı Anadolu'daki önemli yerleri ele geçirecek kadar ilerlemişler. Ee, başka meseleler var. İşte İran meselesi var. İran Savaşı aslında kesintilerle dördüncü Murat döneminin sonuna kadar sürecek. Yani yeni bir, bir kapı açılıyor aslında bu savaşın sonunda. Yeni bir dönem başlıyor diyebiliriz. Osmanlı-Habsburg cephesinin yine sakin olduğu bir dönem. Böylelikle on yedinci yüzyıl aslında Osmanlı'nın uzun on yedinci yüzyılı başlamış oluyor diyerek bu videoyu kapatıyorum. Önümüzdeki videoda savaşın çıkma sebepleri, savaş neden çıktı, kim istedi, kimin çıkarı vardı, kimin çıkarı yoktu, kim ne, nasıl bakıyordu bu meseleye, onu inceleyeceğiz. Koca Sinan Paşa nasıl bir figürdü, onun bu savaştaki rolü neydi, buna bakacağız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.